Fastfoot'tan herkese selamlar. Bu içerikte adı kulüplerimizle anılan futbolcuların transferlerini değerlendireceğiz. Bir nevi analiz videosu olarak düşünebilirsiniz. X oyuncu hangi bölgede oynar, hangi rol ile oynarsa başarılı olur, bu transfere ihtiyaç var mıdır tarzı sorularımızı cevaplandıracağız. Bu soruların tamamını 5 dakikalık bir sayaç içerisinde anlatmaya çalışacağım. 5 dakikadan sonra herhangi bir bilgi veremiyorum. Bu yüzden hızlı bir şekilde halletmem gerekiyor anlatacaklarımı. Programın adı bu yüzden Fastfoot. O zaman ilk video ile başlayalım. Mesut Özil Fenerbahçe'de başarılı olabilir mi? Schalke 04'te profesyonel futbol hayatına başlayan Mesut Özil burada gösterdiği performansla Werder Bremen'in yolunu tuttu. Werder Bremen formasıyla 108 maçta 16 gol ve 54 asistle oynayan milli futbolcu ilgileri üstüne çekti ve Real Madrid'e tam 18 milyon euro karşılığında transfer oldu. Hatta o dönem İspanyol basını Madrid ekibinin Mesut'u Barcelona'nın elinden kaptığını dahi yazmıştı. Real Madrid'de tam 3 sezon forma giyen gurbetçi futbolcu 159 maçta 27 gol ve 80 asistlik performans sergiledi. Tarihler 2 Eylül 2013'ü gösterdiğinde de tam tamına 47 milyon euro bonservis bedeliyle Arsenal'in yolunu tutmuştu. 2013'ten bu yana Arsenal forması giyen Mesut burada 254 maçta 44 gol ve 77 asistlik performans gösterse de eleştiriler hiçbir zaman yakasını bırakmamıştı. 2014 yılında da Almanya'nın Dünya Kupası'nı kazanan kadrosunda bulunan Mesut Özil, Türkiye'ye Dünya Kupası apoletli olarak gelen birkaç oyuncudan bir tanesi. Dünyada futbol çok değişti. Özellikle taktikler üzerinde çok farklı değişimler görmeye başladık. Bunların en başında ise geçmişten bugüne gelen 10 numara mevkisinin ortadan kalkması oldu. Artık birçok Avrupa takımının kadrolarında salt 10 numara olarak oynayan oyuncular kalmadı diyebiliriz. 4-3-3 ve 3-5-2'nin değiştirilmiş varyasyonlarını görüyoruz. Geçtiğimiz sezon Sivasspor'dan buna örnek vermek istiyorum. Savunmanın önünde Fatih Aksoy oynarken Fatih'in önünde Mert Hakan ve Hakan Arslan oynuyordu. Mert Hakan ve Hakan Arslan'ın önünde blokta herhangi bir oyuncu olmamasından ötürü sürekli ceza sahasını zorladıklarını görüyorduk. Her iki ceza sahası arasında da boydan boya koşu yapan oyunculara futbol tabiriyle box to box deniyor. Box'ın kelime anlamı kutu, yabancılar da ceza sahasına kutu ismini vermiş ve oyuncu rolünü de bu şekilde belirlemişler. 10 numaraların kaybolmasıyla birlikte merkez santrafor oyuncularının daha pasör olması dikkat çeken bir başka nokta oldu. Benzema bu pasör santraforların en başında gelen oyunculardan. Hem oyun kurulumunu sağlayan, hem alan açan hem de servis yapan profildeki santrforlar da şu an Avrupa futbolunun gözdesi olmuş durumdalar. Mesut Özil salt bir 10 numara ve bu mevkinin bana göre son temsilcilerinden en iyisi. Ancak Fenerbahçe kadrosunda savunma önü, merkez orta saha ve 10 numara mevkisinde oynayabilecek 8 tane oyuncu sayabiliyoruz. Gustavo, Ozan Tufan, Sosa, Tolga, Pelkas, Mert Hakan, Ömer Faruk, Ferdi Kadıoğlu.
Bunlara ek olarak bir de Mesut'u koyduğumuzda bu sayı 9 oluyor. Kadro planlamasında bugün itibariyle bir problem olduğunu söyleyebiliriz. Ancak Ozan Tufan ve Luis Gustavo için de transfer iddialarını okumaktayız. Fenerbahçe'de Erol Bulut 4-2-3-1 düzeniyle oynamaya çalışıyor. Sağ kenarda Valencia'nın oyun düzeninde etkisi çok fazla ve oynamadığı maçlarda Fenerbahçe'nin 3 yenilgisi var. Pelkas'ın da son dönemlerde performansının yükselişte olduğunu ancak Erol Bulut'un Yunan oyuncuyu sol kenarda da değerlendirdiğini görüyoruz. Mesut Özil'in transferinin gerçekleştiği günden itibaren tüm camia bir şekilde onu sahada görmek isteyecektir. Sezon başında Erol Bulut için bu kadro ne Ersun Yanal'a ne de Aykut Kocaman'a verilmedi. Erol Bulut'un başarılı olması şart tarzı yorumlar yapılıyordu. Buna hiç katılmamıştım ve Erol Hoca'nın adam yönetimi sınavı vereceğini yazmıştım. Erol Hoca Mesut transferiyle birlikte yine adam yönetimi sınavı vermek durumunda kalacak. Erol Bulut oynattığı oyun karakterinde her futbolcunun dirençli bir oyun oynamasını bekliyor. Top rakipteyken oyuncularının doğru yerleşmesini ve şiddetli pres yapmasını istiyor. Mesut Özil bu yerleşimde ve pres unsuru olarak ne kadar verimli olabilir? Bunlar birer soru işareti. Özil'in en iyi döneminde bile sahada olduğu dakikaların sadece %30'unda koştuğu verilere yansımış durumda. Özellikle Fenerbahçe'de topu ayağına bekleyen oyuncu sayısı bir hayli fazlayken ve oyuncuların hareketlenme oranı düşük iken yine aynı tipte bir başka oyuncunun transfer edilmesi de bana göre problemli planlamanın baş unsuru. Transfer dönemi başlamadan önce Fenerbahçe'nin bir tane sprint atan kenar oyuncusu istediği tarzda haberler yazılmıştı. Hatta Ahmet Musa ve Halil Akbunar'ın isimlerini de bu haberlerde sürekli görmüştük. Sprint'in kelime anlamı yüksek şiddetli koşu anlamına geliyor. Fenerbahçe'de sprint atan oyuncu olarak sayabildiğimiz iki futbolcu: Enner Valencia ve Ozan Tufan. Mesut Özil'in sprint oranının ise maç başına 3 olduğu da dikkat çeken bir başka detay. Konuyu sayıya boğmadan ancak karşılaştırmalı bir şekilde örneklendirmek istiyorum. Bundesliga'da 210 adet maç başına sprint atılıyor. Yani maç başına her takım 105'er defa sprint atıyor. Kalecileri çıkarttığımızda kalan 10 futbolcunun 10 defa sprint atması gerekiyor. Bundesliga'da bu sayıya 210 dedim. Peki ya Türkiye'de bu sayı kaç? Yarı yarıya. Maç başına 100-105 defa sprint atılıyor. Yani maç başına bir takım 50 defa sprint atıyor diyebiliriz. Bu anlamda Mesut Özil'in aslında durağan oyunda daha etkili olduğunu söyleyebiliyoruz. Çünkü Türkiye'de de koşu mesafeleri ve sprint sayısının çok düşük olduğunu maalesef gözlemliyoruz. Mesut Özil 2012-2013 sezonunda Real Madrid'de, 2015-2016 sezonunda da Arsenal'de asist krallıkları yaşadı. Ancak bir tarafta Benzema ve Ronaldo, diğer tarafta Alexis Sanchez ve Danny Welbeck vardı. Fenerbahçe'nin santrafor rotasyonunda Samatta, Cisse, Ademi ve Thiam var. Bu anlamda onların bu servisleri ne oranda gol yapabileceği ise bir başka soru işareti. Düşüşe geçen futbolcuların uğrak mekanı olan ülkemizde bir başka düşüşe geçen futbolcu transferi görmüş olduk. Kağıt üzerinde bu transfere karşı olsam da futbol bir temaşa sporu. Göze hoş gelmesi ve sahada oynanan oyundan insanların keyif alması bekleniyor. Mesut hem mental hem de fiziksel açıdan futbola yeniden kazandırırsa kendini hepimiz ekran karşısında keyifleneceğiz diye düşünüyorum. Bu transfer hem Fenerbahçe'ye hem de Türk futboluna hayırlı olsun. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bir sonraki videoda da hangi futbolcunun değerlendirmesini istiyorsanız yoruma yazmanızı istiyorum ben de. Görüşmek üzere, bay bay.